Herkese selamlar sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün L G S iki bin yirmi beş serimizde yirmi beşinci bölümdeyiz. Dile kolay. yirmi beş bölümdür benimle beraber süreci yürütüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Güzel ilerliyoruz, tane tane ilerliyoruz ve hedefimiz ne? Her zaman söylüyoruz bunu, her zaman ifade ediyoruz. Diyoruz ki ya arkadaşlar konuları erken bitireceğiz. Şu an önümde öyle bir tablo var ki sizle paylaşamıyorum ama konuları o kadar hızlı erken bitireceğiz ki sadece kanalı takipte kalın ve kanalımızda yayınlamış olduğunuz videolarımızı sırayla takip edin, izleyin. Hem konuları öğreneceksiniz hem de erkenden üniteleri, konuları bitirmiş olacağız arkadaşlar. Daha çok güzel serilerimiz olacak. Bu sene L G S iki bin yirmi beşin içinden geçeceğiz arkadaşlar. İnanılmaz güzel sonuçlar alacağız. Matematiği alt üst edeceğiz diyelim. Çok fazla övdük kendimizi, farkındayım. Çünkü güzel ilerliyoruz ve bu ilerleyişimizin de bizlere çok güzel katkı sağlayacağını biliyoruz sevgili arkadaşlarım. Bugün ne anlatacağız? Bugün kareköklü sayılarda toplama ve çıkartma işlemini anlatacağız. Çarpmayı anlattık, bölmeyi anlattık. Geriye ne kaldı arkadaşım? Toplama çıkartma. Toplama çıkartma işlemini anlatacağız. Sizler için hazırlamış olduğum efsane fasikülümüzün on üçüncü sayfasını açıyorsun ve ne diyoruz? Gelsin sorular. Kareköklü sayılarla toplama ve çıkartma nasıl yapılır? Ya arkadaşım bak, aslında ben bu örneği daha önce sana vermiştim ama önce bir tanımı okuyalım, sonra bu örneğe geçelim. Kareköklü sayılarla toplama ve çıkartma işlemi yapılırken kökün içindeki sayılar aynı ise katsayılar toplanır veya çıkarılır. Hatırlarsanız sevgili arkadaşlarım, üslü sayılarla toplama ve çıkartma işlemini anlatırken de şöyle bir cümle kullanmıştım. Demiştim ki size bir soru soracağım demiştim. beş elma, beş elma daha kaç yapar demiştim. Demiştiniz ki on. Yani hadi bana duyurmadınız ama ben on dediğinizi <laughs> biliyorum sizin. Ama on değildi arkadaşım cevabımız. Neydi? on elmaydı. Biz o mantığı nasıl kuruyorduk? Hatırlayın. Demiştik ki hocam beş x ile beş x'i toplarsak cevabımız on etmez. Kaç eder arkadaşım? on x eder. Buradaki x'lerimiz ne arkadaşım? Ortak değişkenlerimiz. Buradaki ortak değişkenimizin yerine üslü sayılarda üs yazıyoruz. Köklü sayılarda kök yazıyoruz. Eğer kök içleri birbirine eşitse katsayılarını toplayabilir veya çıkarabilirsin. yedi kök üç, beş kök üç, eksi iki kök üç. Bak kök üçler birbirine eşit olduğu için önünde yer alan katsayılarını toplayabilir veya çıkarabilirsin. yedi ile beşi toplarsın, iki çıkarırsın arkadaşım. on kök üçü elde edersin. Hayırlı uğurlu olsun. Hocam kök üçleri eşit değil. Yani mesela beş elma artı beş armut dersem cevabı eşittir on meyve karışımı mı olacak arkadaşım? Hayır. <laughs> Yani toplayamazsın ki. beş elma ile beş armutu toplayamazsın. Sonucumuz yine beş elma beş armuttur. Toplanamaz. Yani kök içleri birbirine eşit olmaması durumundaysa katsayılarını toplayamazsın. Olduğu gibi kalır. Yani örnek veriyorum. beş kök üç ile iki kök yediyi toplayın. Cevabımız nedir dersem toplayamazsın. Niye? Kök içleri birbirine eşit değil. İfademiz böyle olduğu gibi kalır arkadaşım.
Aman diyeyim unutma, şartım ne? Kök içleri birbirine eşit olacak. Kök içleri birbirine eşitse katsayıları toplayabilir veya çıkarabilirsin. Gelsin sorular. Hadi geçelim sorularımıza. Bizi çok yoracak bir konu değil zaten arkadaşım. Sorularımız üzerinden gidelim. Sorularımız diyor ki bize arkadaşlar, aşağıdaki işlemleri bir yap arkadaşım diyor. Hadi yapalım. yedi kök beş, üç kök beş, dört kök beş. Kök beşler birbirine eşit. yediye üçü topladık. on dört eklediğimiz zaman on dört kök beş sonuçtur. Bitti. Kök iki, kök iki, kök iki. Kök içleri birbirine eşit. altıdan dördü çıkarttık. iki, yedi artı iki dediğimiz zaman dokuz kök iki. Bu kadar ya. Sıkıntı yok arkadaşım. Çok basit. Hocam kök on altı. Evet doğru söylüyorsun. dört. Hocam kök yirmi beş. Evet beş. Kök dört ne? iki. Aradaki işlemleri de yazalım. dört ile beşi topladık. dokuz. dokuzdan da ikiyi çıkarttık. Sonucumuz yedi arkadaşlar. sekiz kök beş artı üç kök iki eksi dört kök beş. Bak sadece kök beşler birbirine eşit. sekizden dördü çıkaracaksın. dört kök beş olarak yazacaksın. Arkadaşım üç kök ikiyi toplayamazsın. Yani dört kök beş ile toplayamazsın. Artı üç kök iki diyeceksin. Böyle kalır. Başka hiçbir şey yapamazsın arkadaşım. Şıklarda zaten ifademiz böyle olur. Niye böyle olur arkadaşım? Kök içleri birbirine eşit değil. Kök on bir, kök on bir, kök on bir. Hocam kök on birin önünde bir sayı yok. Aslında var. Ne arkadaşım? bir. Katsayımız bir. dört ile üçü topluyorsun. yedi. bir ekliyorsun. sekiz kök on bir olarak yazabiliriz. Hocam kök on altı dört doğru. Kök otuz altı altı doğru. Nasıl yazacağız? Kök altı artı dört artı altı diyeceğiz. Sadece dört ile altıyı toplayabilirsin. Kök altı artı on deyip olayımızı bitireceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, köklü ifadelerde kök içleri eşit değilse o ifadeleri toplayamazsın, öyle kalır. Karekök yetmiş beş. Önce karekök yetmiş beş ve karekök yüz elliyi kökten çıkaralım. Karekök yetmiş beş ne arkadaşım? üç çarpı yirmi beş artı karekök yüz elli ne arkadaşım? altı çarpı yirmi beş. Birinci ifademiz beş kök üçtür. İkinci ifademiz beş kök altıdır. Kök içleri birbirine eşit olmadığı için toplayamazsın. Böyle kalır. Bu kadar. Karekök yirmi sekiz. Hemen bir kökten çıkaralım. Karekök yirmi sekiz ne arkadaşım? dört çarpı yedi diyoruz arkadaşım. dördü kökten çıkaracağız. Karekök yirmi ne arkadaşım? dört çarpı beş yazıyoruz. Karekök on iki ne arkadaşım? dört çarpı üç diyoruz. E, dört çarpı yediden iki kök yedi diyoruz. Arada artımız var. dört çarpı beş iki kök beş diyoruz. Arada eksimiz var. Şöyle sayılarımızı biraz daha güzel yapalım. Eksi iki kök üç diyoruz. Hocam bunları toplayabilir miyiz? Katsayılarımız eşit. Hayır arkadaşım. Kuralım ne? Kök içleri eşit olacak. Katsayıların eşit olması benim için hiçbir şey ifade etmez. Kök içleri eşit olduğu zaman katsayılar toplanabilir veya çıkarılabilir. İfademiz olduğu gibi bu şekilde kalır arkadaşım. Geliyorum karekök kırk beşe. Ne arkadaşım? dokuz çarpı beş. Karekök elli dörde geliyorum. Ne?
dokuz çarpı altı karekök altmış üçe geliyorum. dokuz çarpı yedi üç kök beş diyorum. Artı üç kök altı diyorum. Artı üç kök yedi diyorum. Bunların hiçbirini toplayamam. Kök içleri birbirine eşit değil arkadaşlar. Devam edelim. Ama biraz aşağı inelim. Sorularımızın geri kalan kısımları da bir gözüksün. Bunları yazdığınızı varsayıyorum. Böyle direkt lap diye sildim ama. <laughs> Eğer yazmadıysam durdur yaz arkadaşım ya. İşte hızlı ilerliyoruz. Takip et benim. Geldik buraya. Hemen karekök yirmi sekizi nasıl yazacağız arkadaşım? dört çarpı yedi diyeceğiz. Karekök kırk dört ne arkadaşım? Kök içerisinde. dört çarpı on bir yazıyorum. iki çarpı iki kök yedi diyorum. Artı üç çarpı iki kök on bir diyorum. Burası dört kök yedi olacaktır. iki ile ikiyi çarptım. Artı üç ile ikiyi çarptım. altı kök on bir yine toplayamam. Kök içleri birbirine eşit değil. Kök on sekizi kökten çıkaralım. dokuz çarpı iki. Bak dokuz çarpı iki. Yani üç kök iki diye çıkarttım. Artık kök on dört çıkamaz kökten. Böyle kaldı. Bölü iki kök iki. Hocam nasıl yapacağız? Payda da kök olmaz biliyorum ama burada şunu uygulamanızı istiyorum arkadaşlar. üç kök iki artı kök on dört deyip paydayı ortak iki kök iki olarak yazdım. Paydayı paydaki değerlerim için ayrı ayrı yazalım. Nasıl yani? üç kök iki bölü iki kök iki artı kök on dört bölü iki kök iki diyelim. Böyle daha iyi olur arkadaşım. Ayrı ayrı yazabilirsin. Ortak payda yazmak zorunda değilsin. E kök ikiler birbirini götürdü. üç bölü iki geldi. on dördü ikiye böldük. Burası kök yedi bölü iki. Sonucumuz üç bölü iki artı kök yedi bölü ikidir arkadaşım. Ortak bir payda yazıp üç artı kök yedi bölü iki de diyebilirsin ama bence işte gerek yok arkadaşım. Karekök kırk sekizi buradan kökten çıkartmam lazım. on altı çarpı üçtür. Hemen yazıyorum. beş kök üç artı dört kök üç diyoruz bölü kök üç. beş ile dördü topla çünkü kök içleri birbirine eşit. dokuz kök üç bölü kök üç diyoruz. Hocam kök üçler birbirini götürdü. dokuz bizim için burada cevaptır arkadaşım. Aşağıdaki örneklerimize devam edelim. bir bölü kök iki artı bir bölü kök beş. Arkadaşım normal kesir gibi düşün. Burayı kök beş ile genişlet, burayı kök iki ile genişlet. Zaten payda kök olmaz deyip ilerleyen kısımda zaten bir ufak <laughs> güncelleme yapacağız. Yukarısı ne oldu arkadaşım? Kök beş bölü kök on oldu. Artı kök iki bölü kök on oldu. Ama bu haliyle yeterli değil. Niye yeterli değil? Payda da kök olamaz. Ne yapacağız arkadaşım? Burayı kök onla genişleteceksin. Burayı da kök onla genişleteceksin. Yukarısı ne oldu arkadaşım? beş çarpı ondan kök elli bölü on artı yukarısı kök yirmi bölü on oldu. Böyle bırakamazsın zaten. Karekök elli ne arkadaşım? Karekök elli yirmi beş çarpı iki. beş kök iki olarak yazabilirsin. Artı karekök yirmi ne?
dört çarpı beş iki kök beş olarak yazabilirsin. Paydamızı da ortak on olarak yazıp bitirebiliriz. Diğer örneğimizde ise karekök yüz yirmi beşi bir kökten çıkaralım. yirmi beş çarpı beş yani beş kök beş. dört çarpı beş kök beş diyorum. Eksi üç çarpı karekök kırk beş ne? dokuz çarpı beş yani üç kök beş olarak çıkar. yirmi kök beş eksi dokuz kök beş dediğimiz zaman sonucumuz on bir kök beş olacaktır. Kök içleri birbirine eşit olduğu için yirmiden dokuzu çıkarabiliriz. Geldik diğer örneğimize. Çıkar hepsini kökten, çıkar çıkar. elli dördü, doksan altıyı, yirmi dördü bir çıkart bakalım. Hocam elli dört ne? elli dördü biliyorsun arkadaşım. dokuz çarpı altı yani üç kök altı artı doksan altı ne arkadaşım? doksan altı da belli. on altı çarpı altı arkadaşım. on altı çarpı altı dört kök altı olarak yazıyoruz. yirmi dört de dört çarpı altı iki kök altı olarak yazıyoruz. Payda dört ile üçü topla, kök içleri birbirine eşit. yedi kök altı bölü iki kök altı diyoruz. Kök altılar birbirini götürdü. yedi bölü iki sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Bu kadar ya, bu kadar. Nasıl ama? Bitiriyoruz değil mi arkadaşlar? Hiç zorlanmadan. Çatır çatır yapabilirsin. Sadece olayı bil, kavra, yapıştır geç, yapıştır geç ya. Ne yapacağım burada? Dağılma özelliği, dağılma. Hatırlıyor musun dağılma özelliğini? Ortalığı dağıtmıyorsun, dur. Sayıyı dağıtıyorsun. Kök ikiyi karekök içerisine doğru dağıtacaksın. Kök iki ile iki kök üçü çarptığımız zaman kök iki çarpı kök üç iki kök altı artı dört çarpı yani dört katsayımız kök iki çarpı kök iki kök dörttür. Hocam iki kök altı artı dört çarpı iki olur. Evet, iki kök altı artı dört çarpı ikiden sekiz sonucunu elde edebiliriz. Karekök yirmiye geliyorum arkadaşım. Karekök yirmi dört çarpı beş yani iki kök beş artı beş çarpı yetmiş iki ne arkadaşım? otuz altı çarpı iki altı kök iki dört kök beş artı otuz kök iki diyoruz. Ama arkadaşım bu ifadelerimizi toplayamıyoruz. Kök içleri birbirine eşit değil çünkü. Hemen devam edelim. Karekök yüz seksen otuz altı çarpı beş yani altı kök beş artı seksen ne arkadaşım? on altı çarpı beş yani dört kök beş bölü yüz yirmi beş ne? yirmi beş çarpı beş beş kök beş olarak kökten çıkarabiliriz. altı artı dört on kök beş bölü beş kök beş diyoruz. onu beşe böldük iki. Kök beşler zaten birbirini götürdü. Sonucumuz burada ikidir sevgili arkadaşım. Olayımızı bu şekilde bitirebiliriz. Geldik son kısımdaki üç örneğimize, yapıyoruz, bitiyor arkadaşım. Kök beşi içeri doğru dağıt arkadaşım. Kök beş çarpı kök iki dediğimiz zaman beş kök on artı beş ile üçü çarptığımız zaman dört kök on beş. Sonucumuz bu, toplayamazsın. Kök içleri birbirine eşit değil.
Kök on sekiz ve kök yetmiş ikiyi kökten çıkaralım. Kök on sekiz ben biliyorum dokuz çarpı iki üç kök iki olarak yazacağız. yetmiş ikide ne arkadaşım? otuz altı çarpı iki altı kök iki yazacağız. yirmi bir kök iki artı altı kök iki dediğimiz zaman yirmi yedi kök iki bu sorumuzun doğru cevabı. Kök içleri birbirine eşit. yirmi bir ile altıyı topladık. yirmi yedi kök iki bitirdik. Karekök yetmiş beş. yirmi beş çarpı üç beş kök üç yazdım. Artı beş çarpı kök sekiz ne? dört çarpı iki iki kök iki eksi üç kök iki diyoruz. Hemen beş kök üç artı on kök iki eksi üç kök iki diyoruz. ondan üçü çıkarttığımız zaman beş kök üç artı yedi kök iki diyerek sorumuzun cevabını vermiş oluyoruz sevgili arkadaşlarım ve bu örneklerimizle beraber kareköklü ifadelerle toplama ve çıkartma işlemini bitirdik. Ne diyoruz? Kalemimizi bırakabiliriz. Bak, birbirinden farklı örnekler, farklı kalıplar, farklı yapılar, birçok kazanımsal soru ve birçok alış- alıştırma içeren, konuyu pekiştirmenizi içeren soruları çözüyoruz arkadaşlar. Konuyu en iyi şekilde kavrayın ve öğrenin diye zaten olayı kavramış ve öğrenmiş oluyorsunuz. Bu güzel derslerimiz sayesinde diyelim, bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatım ve video serimizde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.